Merhabalar sevgili aslanlar. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel aylar diliyorum. Efendim Kasım ayını konuşuyoruz. Kasım ayı 2025 yılının Kasım ayı. Şimdi Akrep burcundaki çok fazla hareket size iyi gelmiyor. Yani bu ay biraz bazı konularda dikkatli olmanız gerekebilir. Şimdi efendim burada şöyle bir şey var. Tam da oldu dediğiniz konular bazı engellere takılabilir. Yani işte iki ileri bir geri deriz ya, aynı onu yaşayabilirsiniz. Bunda da hiçbir şekilde efendim yeslere kapılmayın, üzüntüye kapılmayın. Bazı günler, bazı gezegenlerin birlikte hareket etmesi bazı burçlarda bu tip etkiler yaratabiliyor. Hani deriz ya, yahu elimi neye atsam işte bir aksilik bir şey çıkıyor. Tam oluyordu işim, olmadı. Tam okulum oluyordu, olmadı. Tam eşimden şunu istedim, alacaktı, vazgeçti. Yani bu tip şeyler yaşanabilir. Sakın ola ki yanlış anlaşılmalara çok fazla açıksınız. Bu arada Merkür de bazı etkilerini yolluyor. Tesadüf değil bunlar. Konuşmalarınız, üslubunuz çok dikkatli olmalı. Neden dikkatli olmalı? Yanlış anlaşmalar bazı konularınıza ters yüz edebilir. Yani anlaştığınız konuşmaları, konuları, işleri, güçleri, bunların tamamını ne yapacaksınız? Yavaş yavaş, güzel bir üslupla, ince bir ifadeyle efendim yapmanız gerekiyor. Çünkü gökyüzü aksiliklerle dolu maalesef. Efendim şimdi burada yine de bakın bazı maddi fırsatlar var. Şimdi bu maddi fırsatlar çevresinde bazı tehlikeler de barındırıyor. Nasıl? Yani dikkatli olmanız gerekir. Tehlikeler barındırıyor derken işte dolandırılma, çalınma, bütün bunlar olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Efendim burada yine dikkatli olmak dedim, fayda var. Bir şeylere imza atarken yine birkaç kere okuduktan sonra onu imzalayalım veya bilenlere danışalım. Yani bilenler söylesin ne yapmamız gerektiğini ve birkaç kere de lütfen okuyun. Peki efendim, şimdi yine Merkür Yay burcunda 19'una kadar, Mars gezegeni 5'ten 30'a kadar yine efendim aynı burçta.
Terslik yaratıyorlar. Yani şimdi bunlar sizin dost arkadaş burçlarınız ama etkileri önce terslik yaratırken Mars gezegeni birdenbire olayları hayır bu bizim dostumuz deyip güzel dostlarım ne yapıyor? Ters yüz çeviriyor ve sizin menfaatinize uyguluyor. Şimdi Uranüs ayın 9'unda tekrar retrodan sonra tekrar Boğa burcunda uzun süre belki de size karşı savaştığı bu Uranüs biraz ortalığı karıştırabilir halihazırda. Sanki birileriyle aranız bozulabilir. Hani verdikleri sözü tutmayabilirler. Efendim sizin hislerin, sezgiler güçlüdür aslanlarda. Her zaman söylerim. Aslan ormanda düşmanını, avını sezgileriyle yerini bulur. Önemlidir yani aslanların sezgileri. Sezgilerinizi dinleyin. Bazı tenkitlerden, bazı suçlamalardan böylelikle kurtulabilirsiniz. Yani bazı suçlamalar gelebilir önünüze. Suçlamalar derken işini doğru yapmıyorsun, okulunu doğru okumuyorsun, işte ev işini güzel yapmadın falan. Yani herkesin hikayesine göre bazı kendinizi savunma mekanizmanızı çalıştırma ihtimaliniz fazlalaşabilir. Çünkü gökyüzü bazı şeyler dedik işte terslikler yaratıyor. Duygusal anlamda, duygusal hayatı konuşacak olursak son derece sıcak. Karşılıklı aşk, sevgi hepsi bunların olabilir. Dost, arkadaş, çevre, efendim sevgili, eş hepsi bunların olabilir. Ancak 7'sinde Venüs'ün Akrep Burcu'na geçişiyle bu sıcaklık aile içi bazı tartışmalar, efendim önemli tartışmalar, önemli anlaşmazlıklar. Bu mal, miras, ev, gayrimenkul, arsa, arazi, inşaat bunlarla ilgili bazı konuşmalar olabilir. Bazı tartışmalar daha doğrusu olabilir ve anlaşmazlıklar. Yani bu Akrep'teki Venüs iyi gelmiyor. Bazı şeyleri yaratıyor böyle.
Sıcak tutuyor bazı şeyleri. Evliliğinizde de olabilir bu tip hikayeler, bu tip konuşmalar. Şimdi bu ay başlayan aşk, sevgi, işte tam da ikizimi buldum, efendim tam da işte şeyimi, ruh ikizim, kendi ikizim, sevgilim, birden ilk bakışta aşk falan, bu devam edecek bir şey değil. Buna da lütfen dikkat edin. Buralarda hafif, yani ay genelinde genel anlamda dikkat etmekte fayda var. Bunu söyleyebilirim. Efendim gelelim günlere. Şimdi Venüs'ün güzellikleriyle Merkür'ün ters davranması, Mars'ın, Güneş'in ayın ilk haftasında inişler çıkışlar. Dediğim gibi iki ileri bir geri. Yani yerimde duruyorum, sayıyorum, isteklerim olmuyor gibi bir durum. Şimdi efendim cumartesi 1, pazar 2 bazı konular gündeme gelebilir. İmzalar, anlaşmalar. Dediğim gibi sakın hataya yer yok. Hataya niye yer yok? Merkür aleyhinize çalışıyor. Merkür aleyhinize çalıştığı zaman ne oluyor? Dikkat etmeniz gerekiyor bütün atacağınız her türlü imzaya. Bilmiyorsanız o konuyu avukata, notere, kime, nereye gidiyorsanız gidin. Bakın bunların gökyüzünde olan şeyleri yeryüzünde yaşıyoruz. Bunu unutmayalım. Madem ki bu videoyu izliyorsunuz, bu demektir ki astrolojinin içindesiniz. Madem ki içindesiniz, olanlara dikkatli olun. Bu bir yol haritası. Harita bu. Yani yağmur yağacaksa nasıl meteorolojiye güveniyoruz, açıyoruz bugün hava durumu nasıl diye. Aynı astrolojide öyle. Hava durumu neyse ona göre gardımızı alalım. Dikkatli olalım. Bilmediğimiz şeylerde şeylik yapmayalım. Yani gücümüz var bizim, yaparız, böyle gitmeyelim. Peki şimdi burada ne yapıyor? Pazartesi, salı, pardon, pazartesi 3, salı 4. Yani pazartesi, salı. Çok güzel iki gün. Şimdi ilk hafta dedim ya, aksilikler falan var. Ama arada bir iki günde gayet güzel. Şimdi bir kendinizi şöyle bir anlamamış gibi yapabilirsiniz bazı şeyleri. Aa, anladım ben bu şey çok kötü bir şey bana imzaladı. Aa, hiç yapmayın öyle şeyler. Bırakın rahatına baksın. Sizi kandırmak mı istiyor, çalmak mı istiyor, dolandırmak mı istiyor? Rahatına baksın, hiç anlamamış yapın kendinizi. Dediğim gibi hep üslubunuza dikkat edin. Şimdi Dolunay 5'inde Boğa burcunda.
Bu dolunayın zaten videosunu yapacağım ama size iyi gelmiyor. Bunu baştan söyleyeyim. Perşembe 6, çarşamba, perşembe. İki günde bazı tartışmalar, kavgalar gündemde olabilir. Ama çalışan bir aslansanız efendim ya da evliyseniz dikkat edin. Sakın ola ki bir şeyleri değiştirip konuşmayın. Yani hani aman ortalığı yumuşatayım diye bazen hani beyaz yalan falan, sakın bunu yapmayın. Yapmayın lütfen. Neyse ne, söyleyin söyleyeceğiniz şeyi güzel, yumuşak bir dille lütfen. Efendim şimdi ikinci hafta nasıl başlıyor? Venüs Akrep'te. Burada ne yapacak? Duygusal hayatı biraz soruna sürükleyecek. Ancak Mars gezegeni ayın 5'inden itibaren Yay burcunda seyrine başlayacak ve size büyük bir güç verecek. Ne yapıyoruz şimdi? Ayın 5'inden itibaren hiçbir şeye aldırmıyoruz. Bize verilen güçle yollara koyuluyoruz. Peki efendim, büyük bir güç veriyor ama. Sanki ben her şeyi yapmaya kadirim. Böyle bir modda olacaksınız. Mars'ın çünkü gücü, iyiliği son derece güzeldir. Ama çok hızlı olursunuz bakın. Çok enerjik olursunuz. İnsan enerjik olduğu zaman önündeki insanları çok çabuk kırabilir. Yani son söyleyeceğini ilk söyler ve de köprüler yıkılır. Bunu yapmayalım lütfen. Efendim Salı 11, Çarşamba 12. Tekrar mazi gündeme geliyor. Ne yapıyoruz? Bu haftanın sonuna doğru hiçbir konuda fazlaca efendim düşüncenizi, fikrinizi, hissettiklerinizi açığa vurmayın. Dediğim gibi kendinizi bilmiyor yapın, anlamadı yapın. Bu size çok iyi gelecek. Pazar 16, pazartesi 17, güzel zaman dilimi hangisiyle ilgili? Duygusal hayatla ilgili. Romantik saatler, romantik günler, sevgiliyle buluşmalar falan. Efendim güzel sözler güzel. Artık biraz zaman geçti ya, daha güzel olacak her şey inşallah. Perşembe 20, biraz netameli iki gün.
Yeni ay çünkü Akrep'te olacak. Yeni ay aydınlatıyor yeni süreci. Biraz hafif böyle şeyli olabilirsiniz. Tedirgin olabilirsiniz. Tedirgin olmayın. Hiçbir zaman tedirgin, endişeli, kaygılı bunları hayatınızdan çıkarın. Tevekkel olun. Tevekkel olmak güzeldir. En güzel vekildir çünkü. Gerçekten. Şimdi çok sıkıldığınız zaman baktınız ki her şey ters gidiyor. Veya olumsuzluklar var. Hasbiyallah ve ni'mel vekil. Şimdi bu o kadar önemlidir ki. O çünkü en büyük vekildir. Ben burada başa çıkamadığım bir durum var. Ben dosyamı yolluyorum. Allah en büyük vekildir. Gerçekten. Tevekkel olmak her zaman iyidir. Şimdi çok ünlü düşünürler şöyle diyorlar. Yani hiçbir şey yapmayın. Bekleyin. En doğrusu olacaktır. Yani en doğrusu bu mu? İşte hastalık oldu, ölüm oldu o. Belki onun için en hayırlısı bu. Belki sizin için en hayırlısı bu. Bu dersi almamız gerekiyor. Böyle düşünmekte fayda var. Şimdi tabii ki bu kadar önemli şeyler yok. Biraz bir hafif bir şeysiniz böyle bir ne yapmam gerektiğini pek çözemiyorum gibi bir durum söz konusu. Merkür Akrep Burcu'nda retroda, bunun da videosunu yapacağım. Allah izin verirse bazı gecikmelere sebep olabilir. Nedir gecikmeler? Yazıda, mahkemede, kanunda, devletle ilgili konuşmalar, verdiği vaatleri yapmaz etmez. Bu tip şeyler yaşanabilir. Yine çok uzun yazdığım için önemlileri söylüyorum. 21 Cuma, 22 Cumartesi Güneş Pazar günü 23'ünde Mars'la birlikte Yay burcunda olacak. Burada çok ciddi sorumluluklar almanız gerekebilir. Bazı konularda Pazar 23, Salı 25, 23, 24, 25. Ne oluyor? İşlerinizle çalışan bir aslansanız, değerli dostlarım, çok ciddi konular önünüze gelebilir. Şimdi bunlar Ciddi konular. Hangi çarşamba 26, perşembe 27, bunlar size tamamen şanslarınızı düşürecek, efendim sizi strese sokabilecek bir gökyüzü durumu var. Bu yüzden bu ciddi konuları çok doğru bir şekilde ele almanız gerekiyor. Ele almanız gerekiyor ki ciddi bir şekilde büyük bir hata olmasın. Bazı günler, bazı imzalar, bazı anlaşmalar insanın hayatında o kadar büyük olumsuzluklara sebep oluyor ki değerli dostlarım lütfen dikkatli olun. Yani yeni bir işse, hani yeni ayda oldu ya aynı zamanda, yeni bir iş, yeni bir anlaşma, bütün bunlarda çok dikkatli olun lütfen. Öyle bir ay bu ay. Çünkü 31 Ekim'de dünyanın genelinde büyük bir değişim başladı. Yani biz de şimdi Kasım ayını anlattığımıza göre bu değişimin içindeyiz. Zaten çok dikkatli olmamız gerekiyor her türlü konuda. Efendim hangisi dedik? 26-27'ye çok dikkat edin dedik. Ondan sonraki günlerde de alınan bir hak elinizden alındı. Yani yaptığınız işler görülmedi, başarınızı görmezden geldiler veya işte maddi imkanlarınızı elinizden aldılar. Şimdi bütün bunlara çok güzel çareler bulacaksınız değerli dostlarım. Gerçekten de güzel bir zaman dilimi başlayacak. Size bu kadar efendim olumsuz şeyler anlatmadım ama yine de olumsuz derseniz şayet Aralık ayı çok güzel geliyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.